Telefonu elime aldığımda ellerin titrediğini hissettim. Ekranda yazan isim beni dondurup bıraktı. Aşkım Zehra. O an dünyam yıkıldı. Kocam Mehmet'in telefonunda benim adımın yerine başka bir kadının adı vardı ve üstelik aşkım yazıyordu. İşte o gece 25 yaşında 3 çocuk annesi bir kadın olarak hayatımın en büyük kararını aldım. Bu adam beni aldatıyorsa ben de ona aynı acıyı yaşatacaktım ve hiçbir pişmanlık duymayacaktım. Benim adım Ayşe. Konya'nın küçük bir ilçesinde doğdum ve büyüdüm. Çocukluğumdan beri güzelliğimle tanınırdım. Yeşil gözlerim, kumral saçlarım ve ince belimle erkeklerin dikkatini çekerdim. 16 yaşında henüz lise son sınıfta okurken ailem beni Mehmet'le evlendirdi. O zamanlar 28 yaşındaydı. Yakışıklı ve iyi bir işi vardı. Herkes ne kadar şanslısın derdi. Ama ben okumak istiyordum. Hayallerim vardı. İlk yıllarımız güzeldi. Mehmet bana çok iyi davranırdı, sevgiyle bakardı. Ama zamanla değişmeye başladı. Özellikle ikinci çocuğumuz doğduktan sonra sanki beni artık görmüyordu. Eve gelir, yemek yer, televizyon seyreder, yatardı. Benimle konuşmaz, halimi hatırımı sormazdı. Ben ona nasıldı günün diye sorduğumda bile kısa cevaplar verirdi. Üçüncü çocuğumuz doğduğunda artık resmen görünmez olmuştum. Günlerim çocukların bakımı, ev işleri arasında geçiyor, kendime zaman ayıramıyordum. Aynada kendime baktığımda eskiden gururla baktığım yüzümü göremiyordum. Yorgun, bitkin bir kadın vardı karşımda. Mehmet ise giderek daha mesafeli oluyordu. Telefon hikayesi işte o dönemde başladı. Sürekli telefonunu yanında taşımaya başlamıştı. Duşa girerken bile götürüyordu. Geceleri bile telefonu yastığının altına koyuyordu. Bu beni şüphelendirmeye yetmişti. Bir gece o derin uykudayken telefonunun şifresini öğrenmeye çalıştım. Birkaç deneme sonrasında başardım. Doğum tarihi. Kalp atışlarım hızlandı. Mesajlar bölümünü açtığımda gördüğüm şey beni yıktı. Zehra adında biriyle sürekli yazışıyordu. Seni çok özlüyorum aşkım. Bugün ne zaman görüşeceğiz gibi mesajlar. En acısı şuydu. Bu kadına karısı olan bana hiç söylemediği romantik sözler yazıyordu. O gece onu uyandırıp yüzleştim. İlk başta inkar etti. Sonra ağlayarak af diledi. Bir an geldi geçti bitirdim her şeyi diye yalvarıyordu. Ben de çocuklarımı düşünerek affettim. Ama içimdeki yara hiç iyileşmedi. Ona baktığımda hep o mesajları görüyor, her gülümseyişinde o kadını düşünüyor muydu diye merak ediyordum. Aylar geçti. Mehmet eskisinden daha iyi davranmaya çalışıyordu. Ama ben ona soğumuştum. Dokunduğunda ürperiyordum. O sıcaklığı, o güveni bir daha bulamadım.
Kendimi toplamaya hazırlamaya başladım. Spor yapmaya başladım. Saçımı boyattım, kıyafetlerime özen göstermeye başladım. Eskiden Mehmet için süslenirken artık kendim için süsleniyordum. Bu değişimin fark edilmesi uzun sürmedi. Komşumuz Emre, Mehmet'in yakın arkadaşı, bana farklı bakmaya başladı. 32 yaşında, yakışıklı ve bekar bir adam. Evlenmemiş olmasının sebebi doğru kadını bulamadığını söylüyordu. Ben alışverişe çıktığımda rastlaşıyor, "Ayşe Hanım çok güzel gözüküyor" diye iltifat ediyordu.
Başlarda bu ilgiyi normal karşıladım ama zamanla daha yakın olmaya başladı. Mehmet işteyken eve gelir, "Bir bardak su alabilir miyim?" der, sohbet etmeye çalışırdı. Ben de yalnızlığımdan, ihmal edilmişliğimden ona yakınlık duymaya başladım. Bir gün bana, "Mehmet seni hak etmiyor," dedi. "Sen çok güzel ve değerli bir kadınsın ama o bunun farkında değil. Beni çok üzüyor bu durum." Bu sözleri duyduğumda içim ısındı. Ne zamandı kimse bana böyle sözler söylememişti. O gün telefon numaralarımızı değiştik. Her gün mesajlaşmaya başladık. Emre bana güzel sözler yazıyor, değerli olduğumu hissettiriyordu. "Keşke benimle evli olsaydın, seni mutlu edecek biri olsaydı yanında" gibi sözler. İlk başta bu sadece platonik bir yakınlık sanıyordum. Ama zamanla bu ilişki daha da derinleşti. Mehmet'in beni nasıl aldattığını düşünüyor, aynı acıyı ona da yaşatmak istiyordum. Emre ile buluşmaya karar verdim. İlk buluşmamızda sadece konuştuk ama ikinci buluşmamızda artık geri dönüş yoktu. O gece eve dönerken hiçbir pişmanlık duymadım. Tersine intikam alıyormuşum gibi hissediyordum. Bu gizli ilişki 6 ay boyunca devam etti. Mehmet işte olduğunda ben çocukları okula bıraktıktan sonra Emre ile buluşuyorduk. O bana Mehmet'in asla vermediği ilgiyi gösteriyor, kadın olduğumu hissettiriyordu. Eski özgüvenim yeniden geldi. Artık aynanın karşısında duran kadından utanmıyordum. Mehmet'in beni ihmal ettiği tüm o günlerin intikamını alıyordum ve bundan zerre pişmanlık duymuyordum. Çünkü o beni aldatırken çocuklarımı, evimi, gururumu düşünmemişti. Ben neden düşüneyim ki? Emre benimle birlikteyken, "Sen harika bir kadınsın Ayşe, ne yazık ki bunu yanlış adam fark etmiş," diyordu. Zamanla bu ilişkiye alıştım. Artık Mehmet eve geldiğinde ona karşı kayıtsız kalmaya başladım. O televizyon seyrederken ben telefonumdan Emre ile yazışıyordum. O bana soğuk davranırken ben de ona aynı mesafeyi gösteriyordum. Fark şu ki ben bundan mutlu oluyordum. Mehmet bir süre sonra değişen tavırlarımı fark etti. "Sen değişmişsin Ayşe, ne oluyor sana?" diye sorduğunda, Ben hep böyleydim, sen fark etmiyordun diye cevap veriyordum. Artık ona yalvarıp ilgi dilenmiyor, kendi hayatımı yaşıyordum. Bu hikaye nasıl sonlanacak bilmiyorum. Mehmet'in ihanetini öğrendiğim gece aldığım kararda hiçbir pişmanlığım yok. O beni aldatırken vicdanı rahat ettiyse benim de vicdanım rahat. Belki bu doğru değil ama bazen hayat bize başka seçenek bırakmıyor. Siz bu durumda ne yapardınız? Aldatılan bir kadın aldatan eşinden intikam alma hakkına sahip midir? Yoksa iki yanlış bir doğru yapar mı? Bu soruların cevabını sizden almak istiyorum.